Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere özel üniversiteler kayıtları başladığını duyurmak istiyorum. Çünkü Şubat'ta başladı. Biz ara ara bunların duyurusunu yaptık. Fakat son gelen yaptığımız danışmanlıklarda öğrencilerin bilmediğini, duymadığını, hatta kayıtlarının daha başlamadığını söyleyen yerler olmuş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Özel üniversiteler Şubat'ın ikinci haftası birçoğu başladı. Sonra şu an bütün üniversiteler neredeyse kayıt alıyor. Burada İletişime geçmek isterseniz kare kod tanımlattım WhatsApp'tan bize direkt ulaşabilirsiniz daha kolay olsun diye. Sosyal medya hesaplarından zaten bize yazıyorsunuz. Bununla ilgili şunu söyleyeyim. Neden böyle bir ikilem var? Bazıları başladı diyor, bazısı başlamadı diyor. Arkadaşlar şimdi bir kurs açılmışsa bir yerde orada özel üniversite duyurusu yapılmayacağı için veya haberini de paylaşamayacakları için, çünkü o zaman öğrenci gidebilir. Başlamadı daha diyebilirler. Ama özel üniversite kayıtları başladı. Hatta bazı bölümler doldu diyecek kadar az kaldı. Bunlarla ilgili fiyat bilgilerini paylaşacağım size. Yeni Yüzyıl Üniversitesi Tıp Fakültesi yıllık 13.000 dolar şu anki fiyatı. Tabi 11 Mayıs'tan sonra bu fiyatlar değişecek. Sınavdan sonra değişecek arkadaşlar. Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi 20.000 dolar. Nişantaşı Üniversitesi Tıp Fakültesi 14.500 dolar. 6 yıllık toplu ödemek isterseniz normalde fiyatı 90.000 dolar geliyorken 6 yıllık toplu ödemede 50.000 dolar gibi bir ücrete düşüyor. Ve bu ödemeyi tek bir seferde yapıyorsunuz ve ücretsiz olarak 6 yıl eğitim alıyorsunuz. Hemen yanlarında da ufak resimler koydum. Daha çok araştırmayı da yapabilirsiniz üniversite hakkında. Diş Türkçe tam burs 45.000 dolar. Yine 5 yıllık bir üniversiteye tek bir ödeme yaparak kayıt olabiliyorsunuz. Diş İngilizce tam burs 45.000 dolar, tek ödeme yaparak kayıt olabiliyorsunuz. Atlas Üniversitesi 6 yıllık toplu ödeme 45.000 dolar. Yine 6 yıllığını toplu bir şekilde öderseniz bu rakamı ödedikten sonra tekrardan ödeme yapmaksızın ücretsiz olarak 6 yıl okuyabiliyorsunuz. Kent Üniversitesi tam burs eczacılık 15.000 dolar. Yine tekrardan ödeme yapmaksızın bu fiyattan okuyabiliyorsunuz. Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesi tam burs 15.000 dolar. Tabi bu üniversitelerin tam burslu başka bölümleri de oluyor. Buraya yazarsak çok fazla fiyat olur ve bu fiyatlar değişiyor. Atıyorum bir iki hafta sonraki fiyatı artmış olabiliyor veya anlık bir indirim gelmiş olabiliyor. O yüzden fiyatlarda değişkenlikler var. Zaman azaldıkça da fiyatlar artıyor. Bunu da söyleyeyim. Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce 66.000 dolar tam burs. Türkçesi de tam burs 66.000 dolar.
Lisans bölümleri yanlış yazmışım ama yani 4 yıllık bölümler. Arel Üniversitesi'nde tam burs 6500, Beykoz İngilizce 6000 dolar, Atlas Üniversitesi 7500 İngilizce, Üsküdar Üniversitesi 6500 dolar, Kent Üniversitesi 6000 dolar, Ostim 6000 dolar şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Ön lisans 2 yıllıklar 1000 dolardan başlıyor. Yüksek lisans 1750 dolardan başlıyor. Tabii ki lisans ve ön lisanslarda kayıt olabiliyor. Kabul mektubunu alıyoruz. Herhangi bir şekilde ücret almıyoruz. Bu işlemlerden sonra kabul mektubu aldıktan sonra ödeme bir depozito ücreti olabiliyor. Üniversitenin hesabını yatırıyorsunuz. Daha sonrasında aşamaları size anlatıyorlar. Yüksek lisansta da hemen öğrenci belgesi veriliyor. Çünkü kayıtları başladı. Onların öğrenci belgesini alabiliyorsunuz. Yatay geçiş imkanını çok soran var. Yatay geçişte özelden özele daha uygun fiyatlı değiştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili de bize ulaşabilirsiniz. Hani bir üniversitede okuyorsunuz, beğenmediniz veya size çok uzak kalıyor yerleşimi. Hemen başka bir üniversiteye özelden özele geçiş yapabilirsiniz. Hatta daha uyguna fiyata gelebilir bu size. Tabii ki tam burs olmuyor. Çünkü siz birinci sınıf okuduğunuz için bunu tam bursa çeviremiyorsunuz. Yani ben toplu ödeyeyim daha indirimli olsun diyemiyorsunuz. Ama normal şu anki ödediğinizden daha uyguna gelebiliyor. Şunu da söyleyeyim. Üniversite seçerken çok dikkat edilmesi gerekiyor. Biz farkındaysanız birçok üniversitenin fiyatlarını size duyuru yapıyoruz. Ve burada amacımız bir üniversiteye yönelik bir çalışma yapmak veya orayı doldurmaya yönelik değil. Mesela Kadir Has Üniversitesi de var. Mesela 6000 dolar yıllığı. Birçok üniversite var. Sabahattin Zaim Üniversitesi var mesela %50 indirimli şu an burs var. Ve daha fazla burslar da verilebiliyor. Buradaki durumu şöyle anlamanız lazım. Özel üniversite şu an sınavdan önce çok daha ekonomik fiyatlara düşebiliyor. Özellikle tıp, diş veya tam burslu kayıt olduğunuz zaman lisanslar çok fiyatı uygun oluyor. Fakat bu işlemleri yaparken de iyi seçmeniz lazım yapacak kişileri. Çünkü bazen bir üniversiteye yöneltebiliyorlar. Bu bir üniversiteye yönelttiklerinde biz genelde şuna dikkat ediyoruz. Çocuk okulda kalmamasına veya bunu birazcık da hani diyorlar ya özel üniversiteye gidiyorum ama okulda bırakırlar mı? Veya çok okulda bırakılıyor mu sınıftaki öğrenciler? İşte biz de bunlara dikkat ediyoruz. Öğrenciye iyi eğitim versin. Aynı şekilde bilerek ve isteyerek okuldan bırakılmasın özel olduğu için. Böyle bir kaygısı olmasın. Üniversitesi güzel olsun. Diş istiyorsa bir Eğitim düzeyi güzel olsun. Her üniversiteyi önermiyoruz. Bunun altını çiziyorum. Ama tek üniversitede önermiyoruz. Öğrencinin talebine ve isteğine göre yönlendirme yapıyoruz ve bununla ilgili görüşmeler yapıyoruz. Siz de bilgi almak isteyebilirsiniz. Fiyat sorabilirsiniz. Kendinizle ilgili özel durumlarla ilgili bize bununla WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Size en doğru bilgiyi en uygun fiyatlı vereceğiz. Aynı zamanda başka bir acenteyle fiyat almışsınızdır. Eğer kabul mektubu almamışsanız, evraklarınızı yollamadıysanız bu fiyatlar sizler için de geçerli olabiliyor. Çünkü bazen kızabiliyorlar bize. Hani işte örnek veriyorum, biz daha pahalıya veriyoruz, normalde olması gereken bu diye. Arkadaşlar ödemesini üniversite yapıyorsunuz. Hesap numarasını yatırıyorsunuz. Elden bir ücret almıyoruz. Bize bir ücret başvurusu için para vermiyorsunuz. Danışmanlık için para vermiyorsunuz. Yani üniversiteye verilen bir para. Bizim bunu işte biz 40 verdik ama her yerde 45. Bu çok bizi ilgilendiren bir durum değil. Çünkü 40 ise 40'tır. O yüzden burada olması gereken rakamı vermeye çalışıyoruz size. Bize iletişime geçerek daha doğru, daha kendinizle ilgili özel olan bilgileri alabilirsiniz. Bölümlerin bilgilerini alabilirsiniz. Sadece kontenjanlar azaldığını ve bunun içinde özellikle mavi kartların neredeyse kalmadığını söyleyebilirim. Yani sınavı bekledikten sonra Haziran'da birçok üniversitenin de kalmayacaktır mavi kartlı bölümlerin. Yabancıların yine devam edecektir, nispeten azalsa da yine bulunur. Bakın bulunur. Şu üniversitede bulunmaz, başka bir üniversitede bulunur ama bulunur. Ama mavi kartların biraz daha zor olacak işi. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum.